Aman Allah, makyajsız ne biçim görünüyorum ya. Gözlerimin altı saat dörtte uyudum arkadaşlar. Mosmor resmen. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Tamamen psikolojik de olabilir. Şu müzikten dolayı telif yiyeceğim için kısa kesiyorum. Bu bir başlangıç. E, termosumda lapam var. E, ama nefis bir lapa arkadaşlar. E, onu yiyeceğim ve bir de kahve içeceğim. Sonrasında da bugün e, dışarıdayım full. Bayağı işim var. Dolayısıyla arada güncellemelerle açarım. E, haftalık vloga bir başlangıç olsun bu.
Şey diyeceğim sana ya. Sana çok nakit oluyor mu deli gibi? Bana deli gibi nakit alıyorum abi.
Stanley'in şu termoslarından aldım. Ama birazcık abartmışım lapayı. Daha az yapabilirdim. Hepsini yiyemeyeceğim o yüzden.
Gidiyorum sekiz yüz bin. Ne oluyor lan dedim.
Neyse artık. Ve çok sıcak ve sıcak kalsın diye bunu da yaptım. Şu içini gösterebilir miyim bilmiyorum ama şöyle bir şey. Of, dumanı tutuyor ya. Nasıl yiyeceğim ben bunu? Nefis ötesi olmuş. Sıcak sıcak iyi de gelecek bana. Çorba niyetine <laughs> ama bayağı sütlüydü. Sütü falan kalmamış. Keşke içine... Ay böyle duman tutuyor ya. Keşke içine bir kaşık e, fıstık ezmesi koysaydım. Günlerdir o kadar hastayım ki boğazlarım ağrıyor. Sesimden de belli oluyordur bence. Öksürükten mahvolmuş durumdayım yani. Anlatamam size. Neyse. Öyle. Ve bu termos çok güzel bir şeymiş ya. Şimdiye kadar niye almadım bilmiyorum. Bir büyüğüyle bunun arasında gidip geliyordum. Ama bir büyüğünden yemek yemek zormuş ama şu Ikea'nın şey ne diyor, baharatlı kaşığı mı diyorlar buna. Bu uzun kaşıklarla büyüğünden de yemek yemek kolay olur. Bu üç yüz elli mililitrelik. Ee, bir de beş yüzlüğü var işte. O biraz daha yüksek. Ama bu çok bile yani. Bunun içine doldurduğum çorbayı tamamen bitiremiyorum. Ee, işte bunun içine doldurduğum yulaf lapasını da tamamen bitiremem. Dolayısıyla daha büyüğünü taşımaya da gerek yok yani.
Bunlar hepsi olmuyor benim
Arkadaşlar sonunda biri bana şu Lamy'nin Blackberry mürekkebinden getirdi. Hemen bir tane elimde boş kalem getirmiştim. Bunu getirmiştim Ferris Wheel Press'in. Buna çektim sonunda. Ya bu mürekkebi çok istiyordum gerçekten. Hiçbir yerde bulup alamamıştım. Neyse ki şimdi Elifçim sağ olsun. Şöyle. Simay kuşum burada. Elif'in defterini karıştırıyor.
Ama o da hoşuma gidiyor benim.
<laughs>
Gizli gizli çekiliyorum İstanbul dışına kaçırıldım ben.
Aa dur bahsedeyim.
Elif'inki de mi? Ya çok güzel ya.
Evet, Peppa'yı çizmiş. Kim Peppa'yı izliyor?
Yeğenim ayağı onu daha yeni yeni aşıyor da.
Ha ya. Biz de seviyoruz. Arkadaşlar biz buluştuk kızlarla. Elif var, Ebrar var, Tuğba var. Bir de Simay'ı şehir dışına kaçırdım. Simay var. Simay şey diyor, şehir dışına kaçırılıyorum. Çok acıkmıştım, o yüzden bir sandviç yedim şimdi. Açamadım kamerayı. Şimdi kalemleri, mürekkeplere de alacağım. Arada konuşurum size de. Hatta sizi buraya koyabilirim ya. Evet, böyle koyabilirim sizi. Arkadaşlar böyle koyabilirim sizi. Çok tatlı oldu böyle. Şimdi şey göstereceğim size. Şu kalemi o kadar uzun zamandır istiyordum ki ama krem rengi olanını istiyordum. Hiçbir yerde stok yoktu. En sonunda yirmi yedi Kuzguncuk'ta bunun stoğunu buldum ve hemen yapıştırdım. Yapıştırdım ne ya? İçine de Elif'ten istemiştim Lami'nin Blackberry'sin. Ne yapıyorsun?
Kamera arkası.
<laughs> Lami'nin Blackberry'sini çektim.
Alacaklarını al.
<coughs> Bir şey göstereceğim size.
Alayım. Bence sonra şey yaparız.
Ben günlük günlüğü tutmaya başladım. Simay gibi. Bu defterimin cover'ı. Defterim de bu.
Ben bundan
Umarım bunu devam ettirebilirim. Her gün bir şeyler yazıp çiziyorum. Yazıp çizmiyorum da yazıyorum. Şöyle mesela şeyler falan yapıştırıyorum. Ee, bir sayfa daha göstereyim. Şöyle mesela.
bunları aldım. Aynen.
Bir sayfa daha göstereyim.
Bence aldım.
Mesela. Böyle her gün bir şeyler yazmaya çalışıyorum illaki. Bakalım ne kadar gidecek bilmiyorum. Yeni sticker...
Dedikodu yapacağız.
Ya tamam, tam kapatıyorum, tamam. Bir de şöyle Pinterest'ten şeyler çıkardım. Mesela şu ayakkabıdan aldığım için bu ayakkabı. Ya gerçi bu Samba ya. Ben benimki Spezial ama olsun yani. Samba'yı <laughs> Spezial yerine bu da olur. Böyle günlüğümü dolduracağım.
Sen bence
Simay yine saçlarını kestirmiş. Şöyle çok tatlı olmuş.
Evet, o yok. Yılbaşılı.
Gel bak bakayım.
Aynen. Yılbaşılı. Yılbaşılı. Evet. Bu diğeri. Aynen ondan.
Ya, yaptım.
Dedikodu yapacağız biz. Çatlayın da patlayın.
Kapatıyorum hadi, tamam, dedikodu yapacağız. Kapatıyorum. Saçlar toplandı sıcaktan. Arkadaşlar size Ebrar'ın lamilerini göstermek istiyorum. Biri Ito'ya, e, Ito'ya özel lami. Bunun klipsini çok beğendim. Maşallah yedi yedi yedi. Amin dinimiz. Bir de nazar değmesin diye. Bir de bu, bu, bu hangi seri peki?
Real Real.
Ha, hayır, bu nereye özel?
O da Japonya özel.
Ha, bu da
Asya. Asya pazarı diye biliyorum.
öyle mi? Bu da öyle ama bunun klipsini çok beğendim. Bakın böyle, belki de brass mıdır bu ya? Değildir ya, yok. Ama böyle sanki öyleymiş gibi böyle çok güzel bunun klipsi. Değil mi? Çok hoş.
Bronz gibi. Bana da öyle geldi.
Amazon Japonya'dan almış bunu. Yani şu otuz euro mevzusu çıkmadan şu kalemi almadığım için çok üzgünüm ama Amazon Japonya'da satıldığını bilmiyordum. Bilseydim kesinlikle alırdım. Çok tatlılar. Size de göstereyim dedim. Lami severler bunlara bayılır.
Uzun Japonya benim şey diyor. Farklı Ara, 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 ara.
Bir şey daha göstereceğim. Bir de Ebrar'ın kendi yaptığı çantaya bakar mısınız? Askı. Clutch bu. Aa, ben bunu şey askı zannettim. Bakın böyle. Aha, kız uğraşmış.
Onu sonradan söyledim.
Bunu şimdi fark ettim.
Benim kendimi yaptım.
Ne becerikli kızsın sen be. Hı? Şimdi fark ettim ama ben bunu böyle yandan askılı çanta falan. Ay. yüz doksan liralık süeterim gidiyordu. Ee, neyse. Böyle. Ne oldu ya? Şeyli, ay çiçekli ve bunu düşünmüşsün ya. Bir modeli gördün mü, kendin mi yaptı?
Modeli bir yerde gördüm.
Ha tamam, modeli çalmış. O kadar övmeye gerek yokmuş. <laughs> Size bir sürü şey gösterdim. Umarım sevmişsinizdir gösterdiklerimi. Hoşçakalın. Selam arkadaşlar. Ay dur, bunu alalım bence, çok esiyordur. Bunu böyle tutalım ki şey olsun arkadaşım hani, evet aynen.
Rüzgar sesi gelmez.
Biz şimdi Ortaköy'e geldik. Ozan'ın bize kumpir sözü vardı. Yani ben biliyorsunuz o sözü tutturmadan durmam. Ama unutmuşum kumpir sözünü. O yüzden bir kez daha <laughs> bir kez daha geleceğiz. Bu sayılmaz. Neyse, ben yedikten sonra hatırlattı kumpir sözünü. <coughs> Hayatımda ilk defa Ortaköy'e geldim bu arada. Buradaki evler ne böyle ya? Ben şok. Ben bu evlerde kimler oturuyor arkadaşlar? Siz kimsiniz? Siz... <laughs> Ha ben inanamıyorum yani bu evde bu evlerde kimler oturuyor? Yani bu bu bu, bu nedir ya?
Bu araştırılsın.
Bu araştırılsın. Gelirleri ara- <laughs> bu evlerde oturanların gelirleri araştırılsın değil mi Ozan? Haklıyım değil mi? Ya ben
Adamlar zaten şey yapıyor. Diyor ki hani mesela böyle bunları bir araştıralım. Bunlar kimler?
vallahi ben merak ettim arkadaşlar. Yolun o tarafında, suyun o tarafında ve yolun bu tarafındaki evler kimin? Bu evlerde kimin oturuluyor merak ediyorum yani, merak ettim. Bu akıntıya karşı bu tekneleri kullananlar kim? <laughs> Bu tekneler kim?
Helal helal.
Bağırıyorum buradan siz kimsiniz ulan falan diyor.
<laughs> Atlıyormuşum suya. <coughs> Kumpir yedik arkadaşlar. Neyse işin özü gelelim. Ama çekmeyi unuttum. O ara yemeğin tela bir de böyle elimizde yedik falan. Ortaköy Camii ne kadar güzel bir camiymiş ya. Onu da ilk defa gördüm. Yok orada bir şey çekemedim. Size şöyle manzarayı da göstereyim. Yani ben anlamadım bu ne böyle. Bu ne böyle? Suya düşeceğim diye de ödüm kopuyor var ya. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Saçlarımın bu hali beni deli ediyor. Ayrıca Semiha Berksoy yatakları, şey yanaklarım, yataklarım. <laughs> Yanaklarım bile uykusuzluğumu kapatamamış. Bu arada kahvaltıyı bugün dışarıda yapıyorum. Birazdan tabağımı gösteririm. Tabakta ufak değişiklikler istedim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Yazmaya ufak bir ara verdim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Size kahvaltımı göstereyim. O kadar kötü bir haldeyim ki. Saçım başım dağılmış. Öksürmekten zaten ciğerlerim bir halde. Ama size bir de evin halini göstermek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten yani benim evimin gerçeği bu, biliyor musunuz ya? Neyse. Şimdi şöyle bir şey oldu. Sonunda buraya kitaplığı kurmaya başladık. Ama Sadık balık tutmaya gideceği için, bugünkü planı olduğu için yarım kurdu. Gerisini ben halledeceğim. Kapakları yarın takacak. Ama evin önümüzdeki bir haftaki halini göstereceğim. Şu orada durmayacak bu arada. Annem orada durabilir mi? Yani bunu değerlendirelim dedi ama e, koydu oraya, onu sökeceğiz, kaldıracağız. E, evin yeni halinde ona yer yok. E, Kokonat arkadaşlar kitaplığı e, şey yapıyor, inceliyor. E, sağlıklı mı değil mi, depreme dayanıklı mı? <laughs> Sabitledik tabii ki de. Bakın biliyorsunuz benim burada bir tane kitaplığım vardı. Orada bir kırtasiye köşem vardı ama yani şu masada bir şey yazsan yazılmıyor, bir şey üstüne koysan koyulmuyor, üstüne bir şey koysan yazı yazacak yer kalmıyor falan gibiydi. Ben de yıllardır Yasemin'in bana psikolojik baskı yaptığı, şuraya bir tane daha aynı kitaplıktan e, koy dediği şeyi sonra Selin dedi ki niye yapmıyorsun onu? Altını beyaz kapaklı olandan al dedi. Benim mutfakta var ondan. E, kırtasiye malzemelerini koyarsın dedi. Ama ben yine tamamen bunun aynısını aldım. Camlı. Yani ufak bir gaz bekliyormuşum ya. <laughs> Şu rafları da gördüğünüz şu beyaz rafları da çok önceden almışım. Daha kitaplığı almadan. Ee, şu, şu kısımdan yukarısını kitaplık olarak kullanacağım. Buradan aşağısını da kırtasiye, ıvır zıvır, defter falan onları koymak için kullanacağım. Ama şimdi size evin halini göstermek istiyorum. Bakın gerçekten ev bu halde. Muhtemelen de e, yani böyle ha deyince toplanacak bir şey değil bunlar. E, özellikle benim gibi takıntılı biri için. Yani önümüzdeki e, bir hafta böyle devam eder herhalde diye tahmin ediyorum. Şurada da bir şeyler var. Ya gerçekten benim evimin gerçeği bu. Bakın bu, yani bunların yeri salon değil. Evet farkındayım ama ya üzgünüm. <laughs> Ben buyum yani. <laughs> Yani benim evimin toplu.
Benim evimi, benim evimi toplu gördüyseniz eğer arkadaşlarım, ya bir buhrandan geçmişimdir, evi toplamışımdır <laughs> ya da annem ucuna ödül falan <laughs> koymuştur. <laughs> Gerçekten hiç temizlik yapmayı sevmiyorum. Neyse, bu konuda da annemle anlaştık. Ee, bu kitaplığı alıp böyle bir düzen yaptığım için de e, ayda bir kere bir yardımcı gelmesi fikrini kabul etti artık bana. Yani bunu hak ettiğimi kabul etti. Gerçekten hem iş hem ev başaramıyorum, hem de çocuk. Ben başaramıyorum. Başaranlara saygı duyuyorum. Önünde saygıyla eğiliyorum. <laughs> Ama ben yapamıyorum. Neyse. Sizi buraya koyayım. Toplamaya devam edeyim. Ama <laughs> üstümü de giymek istemiyorum ki ya. Üstümde kısa bir şort var. Böyle bir şortla da video çekmek istemem. Neyse ya, şu şeye başlayayım bir. Şuraları falan toplayacağım, hazırlayacağım, bir şeyler ayarlayacağım. Belki biri acır da halime. Şimdi Instagram'dan paylaşacağım. Çünkü siz bu videoyu muhtemelen bir on gün sonra falan izleyeceksiniz. Şimdi Instagram'dan duyuracağım. Belki halimi acıyıp yarın yardıma gelmek isteyen bir arkadaşım falan <laughs> çıkar. Selam arkadaşlar. Yeni bir güncellemeyle geldim. <laughs> Ee, şimdi bugün işe gitmeyeceğim. Ee, çünkü aslında işe gideceğim de erken gitmeyeceğim. Ee, Burcu'yu hastaneye götüreceğim. Kontrolü var. Ee, Burcu kim? Burcu'dan, Burcu benim erkek kardeşimin eşi. Parmağını kesmişti, tendonu koptu, ameliyat falan oldu. Kontrole gidecek. Böyle meseleyi de böyle ortasından başlamak diye bunu denir yani. Makyajım var ama rujum yok. En sevmediğim olay. Yarım makyaj. <laughs> Şimdi onu e, şey yoldan geliyor, Ankara'dan geliyor. Hızlı trenle e, alacağım. Al, ama daha erken geldim. <clears throat> Ben de durumu fırsata çevirip bir kahve söyledim kendime ve sahilde hava alıyorum. Güzel bence. <clears throat> Bu arada Starbucks muglarını değiştirmiş bu şeyine. Çok hoş olmuş. Kış e, şeyine girmeden önce böyle bir şey yapmışlar. Çok beğendim, çok sevdim. Sadece işte kahve falan var ama böyle telefon falan olmasını sevmedim. Hani böyle kahve, kitap falan temalı olsaymış birazcık. Şöyle bilgisayar falan, yeni çağ, elektronik çağa ayak uydurmuş. Oh, kahve gibisi yok gerçekten. Neyse, konuya geleyim. Arkadaşlar ben dün kamerayı açamadım. Ya biraz size bahsedeceğim şimdi. Dün Amelie'yi izlemeye gittim Kadıköy'de, Moda'da, Kadıköy sinemasında.
Ee, ama işte ben oraya gittim ama oraya gittim filmi böyle biraz zaman, az bir zaman kala çok sinir bozucu kötü bir haber aldım işle alakalı. Ya böyle insanların işlerine değer vermemesi, çalıştığı, şu kamyon geçsin öyle konuşayım. İnsanların işlerine değer vermemesi, çalıştığı firmalara değer vermemesi benim çok sinirimi bozuyor. Bir tane çalıştığım firma artık benimle çalışmak istemediğini e, personeline söylemiş. Yani benim firmamla çalışmak istemediğini bazı zorunlulukları da, zorunluluklardan dolayı, onların haklı sebepleri var. E, yönetmelikle alakalı bir sebepten dolayı. Ama çalışanına gidip benim çalışanıma söylemiş. Yani aslında bunu bizim e, birbiriyle anlaşma yapan firmaların birbiriyle konuşması gereken konuyken çalışanlar birbirine ve son dakika, yani ayın bitmesine üç gün var. Ay sonunda bizi bırakacaklar ve bize yani haber vermeye bile e, gerek duymuyorlar. Bu benim çok sinirimi bozdu. Zaten yorgunum, haftaların yorgunluğu üstümde, günlerin yorgunluğu üstümde. Bir de bu haber gelince asabım bozuldu. Böyle son dakika filme girmesem mi falan oldum böyle. Sonra dedim ki Elif sen yıllardır bugünü bekliyorsun, saçmalama. Ee, kuzenimden aslında gaz almak için onu aradım o arada, ne yapayım diye. Telefonu açmadı. O da telefonu açmayınca filme girdim. Ama yani nasıl bir haldeyim biliyor musunuz? Böyle gözlerim berbat, yüzüm berbat. Bir makyaj yapmışım ama akmış. İşte saçımı sıcaktan tepeden toplamışım falan. Yani böyle o filmi izlemek istediğim, yani böyle yapmak istediğim romantizmle izlemek istediğim hal arasında uçurum var. Neyse film bitti. Jenerik müziğini dinliyordum. Hem de işte o arkadan alttan isimler geçiyor ya, işte yapımcılar, işte filmin bütün kadrosu. O kısma saygı için duruyordum. Sonra yanıma biri geldi. Beni buradan takip ediyormuş. Sanırım adım Zeynep dedi ama yani eğer e, hatırlayamadıysam da beni affet lütfen ama gördün nasıl yorgun olduğumu. Kendisi aile hekimiymiş. Ay yanıma geldi ve benimle tanıştı. Arkadaşlar böyle bir şok oldum, anlatamam size. Bir utandım, bir utandım. Ay nasıl kötü oldum ama. <laughs> Ama tabii şey, hiç de belli etmiyorum, hani böyle e, iletişim kurmaya çalışıyorum. Ama hem o cesar, yani cesaretli biriymiş ki yani gelip tanıştı benimle. Ben bu arada asla gidip tanışamam. Ee, takip ettiğim biri var. Çok utanırım ama utangaç biriyim yani. Neyse neyse neyse. Hep utangaç değilim de bazen utangaçım. Yoksa bence bu videoyu çekiyor olmak bile bir cesaret. Neyse işte tanıştık, çok hoş oldu. Ee, eğer izliyorsan teşekkür ederim. Ee, benimle tanıştığın için, bu fırsatı bana verdiğin için. O da zaten benim paylaşımımdan görüp gelip izlemiş e, filmi.
Eşiyle beraber gelmiş. Ay bilmiyorum ya, ben eşimle gitmedim. Benim eşim gelmedi benimle. Yine sen şanslısın. <laughs> Bir de ta nereden gelmişler? Yani öyle anladım. Uzak Beylikdüzü dedi. Beylikdüzü bir yer dedi. Çok uzaktan gelmişler yani. Neyse. Böyle de bir anım yani. Bundan da bahsetmek istedim. Ee, bu bir haftalık vlog olacak. Öyle gözüküyor. Çünkü parçalar parçalar halinde geliyor. Ee, şimdi kahvemi içip biraz böyle manzaranın keyfini çıkartacağım. Size manzarayı da göstereyim. Denize giriyor birileri bu arada. Ben tam şuradayım. Bakın şurada yazan şeyi göstereceğim. Denize girilmesi tehlikeli ve yasaktır. <laughs> Ve şuraya bakın. <laughs> Yani çok da umursamamışlar bu durumu. Şimdi biraz kahvemi içip biraz da kitabımı okuyacağım. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi çantam böyle önümde olduğu için göstereceğim, yani aklıma geldi. Aa, yakınlaştırma açıkmış. Ben de yukarı kaldırdım sizi zannediyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Çantam önümde ve açık olduğu için aklıma geldi göstermek. Arkadaşlar benim kırtasiyeden, yani kırtasiyeden uzaklaştığım dönemde bile her zaman çantamda bir kalemim, bir defterim vardır. Beni e, öyle düşünmeniz beni üzer. Bakın bu Kaweco'nun Art serisinden yeni dolma kalemi. Bu kalem içimde bir burukluktur yalnız. Çünkü e, bu videoyu yayınlayana kadar o kalemi aldığımı e, varsayarsak <laughs> o yüzden anlatıyorum. <coughs> Tuğba'cığım, canım arkadaşım, bir arkadaşım bana kalemini satacak inşallah alırsam e, gidip. E, o kalemi al- satacaksan bana ben bunu almayayım dedim ona. E, kararsızdı, sen al ya falan dedi. Bunu aldım, ertesi gün kalemini satmaya karar verdi. Şimdi borç batağına girip bir kalem alacağım. Ama yani e, bu kalem piyasasında, hani benim kalem piyasamdan bahsediyorum. Almak isteyip de e, bu kadar kafa yorduğum ikinci kalem. Biri e, otuz yedi yetmiş altı Nice Lavender'di galiba. Lavender, Lavender neyse artık. E, biri de bu alacağım kalem ama onun ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Kalemi alınca gösteririm size. Bu da art serisi arkadaşlar. Ya ben Kaweco'ya bu kadar para vermem dedim ama yani bu kalemi almasam gerçekten çok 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 üzülürdüm. Çünkü bu kalemin renkleri ben. Yani ben böyle şey e, ağır abi kalemlerini çok sevmiyorum. E, koyu renkli ama kahverengi e, ve böyle bunda biraz kızıllık da var. Yani böyle çok güzel bir şeyi var, rengi var. Bunu almasam çok üzülürdüm, aldım. Yine burada benim üzümlü kekim var. Biliyorsunuz arkadaşlar benim üzümlü kekim her zaman bu kalem olacak. Çünkü e, bu kalem e, hem dolma kalem değil, her halükarda kullanmalık bir kalem. Ve bu kalemde böyle şey e, Hani dünya yansa bu kaleme bir şey olmaz gibi hissettiğim için bu kalem benim üzümlü kekim. Ee, ve üzümlü üzümlü kekim yeni gelecek olan da üç üzümlü olacak. <laughs> Ee, bir de bu var. Bu benim bu hayatta en büyük konuştuğum kalemdir bu arada. Yani belki de en büyük konuştuğum şeydir yani. Hayatımda bu kadar pislik atıp bok atıp da <laughs> utanmadan bir de kullandığım başka bir şey yok yani. Neyse. Böyle. Bir şey daha göstereceğim size. Ya bu göstereceğim de gurur kaynağımdır bu arada. Aa, ambulans geçiyor. Aa, ambulans değilmiş. Motor geçiyor. Zaten sağdan soldan geçiyor polis motoru. Niye siren çalıyor ki onu anlamadım. Ee, bir diğeri de bu cover bu arada. Defterin kapağı bu şekilde. Ee, normalde bunu böyle hani kapağı çok önemli olmayan defterleri takmak niyetindeyim ama şimdi bu defteri kullandığım için ve kapağını da görmek bana iyi geldiği için şuraya takmıyorum, şu kısma takmıyorum. E, defterde, cover'da şu an Hobonichi. Defterimi göstereceğim size. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, ben böyle günlük tutmaya başladım. Çok da yakından göstermeyeyim. Hani birine bir şey salladıysam. <laughs> Şöyle. Ya çok tatlı oldu ya gerçekten. Simacığım, e, Simay'ın videolarını izleye izleye. Simay'ı biliyor musunuz bilmiyorum. Zimniçiz, e, canım arkadaşım. E, onun videolarını izleye izleye gaza geldim, motive oldum artık adı her neyse. Ve ben de artık yapmaya başladım. Şöyle. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Burada kalem buluşmasında bu sayfaya kalemi denedim. Sonra kalem buluşmasında bu Tuğba'nın bir çizimi. E, Travelers'ına çizmiş bunu. Paylaşınca çıktısını aldım. Sonra burada Merler'le Ortaköy'e gitmiştik çiftlerimizle. Onu şey yapmışım. Ve son olarak burada da şöyle kitabı göstereyim. Hayatta kalanların e, yani kitap yorumu değil de okuduğumdan falan bahsettim. Kitapla ilgili hislerimden ve alıntılardan bahsettim gibi bir yerde. Birkaç e, günüm kaldı yazmadığım. Onları da yazıp güncele yetişeceğim yani. Çok keyifli gidiyor. Akşamları böyle bütün enerjimi, bütün stresimi e, bu sayfaları doldururken atıyorum. Simay'cığım, canım arkadaşım. Yani sana ne kadar iyi geldiğini tahmin ediyordum ama bana bu kadar iyi geleceğini asla düşünmezdim. Çok güzel, çok güzel. Bir de saatim yok. Saatim huzur evinde şarjda unutmuştum. Kendimi gerçekten çıplak hissediyorum arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Çok keyif aldım ya gerçekten. Şu an şu andan da şu videoyu çekiyor olmaktan da çok keyif aldım. Ee, bu videoya devam eder miyim bilmiyorum ama e, daha fazla e, video çekmek için kendimi motive etmeye çalışıyorum son zamanlarda. Bunu söyleyebilirim. Ee, birazcık e, sıkıcı süreçlerden geçiyorum ve bununla da sanırım baş edemiyorum birazcık. Ee, ama olacak ya, halledeceğiz galiba yani. İnşallah hallederiz.
Arkadaşlar bazı tanışmalar yaşandı.
Benim en yakın arkadaşım oldu bugün.
<laughs> Nil
Beni korkutuyordu Nil az önce.
böyle yaptı.
Beni korkutuyor.
Yaşasın, Nil'in kahvaltısı geldi. Ay bak sana patates de geldi. Hepsinden vereceğim. Arkadaşlar nefis bir kahvaltı yapacağız şimdi. Ay çıldırıyorum. Birazdan göstereceğim her şey geldikten sonra ama <gasps> şöyle bir kahvaltı. Gelecekler de var daha. Şu nedir ya? Çıldırıyorum şu anda. Öyle ortaya bir yere koyabilirsiniz. Ay bakar mısınız şuna? Zeynep doymaz diye söyledik de söyledik vallahi. Yani bu kızın zayıf olduğuna inanamıyorum gerçekten arkadaşlar. Yani şey gördünüz masayı. Doymadı. Nil ne yapıyorsun? <laughs> Doymadı. Bir daha söyledi. Şaka mı?
Erdoğan. Ben de demiştim.
Ama ben sürüm
Hangi rengi peki? Söyle bir. N kaç?
ee, on yirmi iki B.
Aa, benimki de N on falanlı bir şeydi.
Benimki yirmi iki B. Sonra gelip bunun koyusunu alırım. Özel bir şey olursa falan koyu sürmek istersem koyusunu alırım. Umarım evdeki de budur. Evde de var çünkü.
Seninki bu mor değil miydi?
Hatırlamıyorum evde aldığımı.
Seninki bu bu.
Ondan mı?
Mor kapak, evet.
Aa iyi tamam o zaman ondan varsa.
Bu farklı oldu aynen. İyi oldu.
Bu da olmuş oldu.
Nil baby. Nil baby.
Anneciğim sana da alalım Charlotte Tilbury kızım. Lan kızım istedi derim babaya. Alalım. Ne istedi diyelim olur mu? Ruj istiyor mu anneciğim? Nil'in canı ruj istiyormuş.
Nil canın ruj mu istedi? O ayak ne peki ayak? Nil bu yediğin en güzel şey miydi?
Biraz daha vereyim mi Nil? Yiyecek misin? Ver. Arkadaşlar şöyle bir şey var burada. Çikolatalı cookie pie diye. Ama Nil gel gel.
Tamam sana sana.
Ama dökersin. Tut tamam gel. Gel buraya. Tamam gel tut.
Aferin sana Nil.
Tamam şimdi böyle yapıyorsun bak.
Benim annelik anlamı.
Ha. <laughs>
Harika.
Şimdi böyle yap Nil. Nil bana bak.
Bir saniye, bir saniye.
Nil. Oraya elini sürme hayır. Bana bak böyle yap. Bak dilini sür böyle. Ha. Ha. <laughs>
Ben bir hemen bir yardım edeyim. İşte bitti.
Zeynep sen iğrenirdin ne oldu?
Gördün mü ama herkesi tutmamak için.
<laughs>
Nil'le biz bugün çok yakın bir arkadaşız. Nil benim yanıma oturuyor. Sabahtan beri nereye gitsek önce benim yanıma oturmak istiyor, değil mi Nil? Yağmurdan nasıl kaçtık Nil? Buraya sığındık. Yağmur çok yağmur yağdı.
Evet çok yağmur yağıyordu.
Ne güzel oldu değil mi Nil?
Arkadaşlar ben de Sephora'da Tarte'ın gözaltı kapatıcılarından almak istedim. Şuraya koyu kapatıcılık özelliği olanı denedim. Şuraya da daha aydınlık bitiş olanı ama daha az kapatıcılık özelliği olanı. Bir de Givenchy'nin pudrasını denedik ama onun küçük boyu olmadığı için alamadık. Çok güzel oldu. Çok beğendim ama bunu daha çok beğendim.
Ay doğru ya, almışlar artık onu. Şuraya
Öyle.
Nil'in titizlik her yeri temizliyor. Evet Nil, harikasın.
Keşke temiz peçete versek eline.
Harikasın Nil. Ne yaptın? Bize niye kızdın?
Niye kızdın bize? Ama o peçete pis, al bunu da temizle, al bunu da temizle.
<laughs> Oho, pis peçeteyle her yeri temizledi gerçekten.